Var Mustafa, videomuza hoş geldiniz babalar.
Mustafa.
Video çekiyorum. Neydi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekerek oyun oynayacağız arkadaşlar. O zaman maçı başlatalım. Başlatır mısınız maçı rica etsem? Çünkü video çekiyorum. Teşekkürler diyorum da yani. Ablacığım başlatır mısın? Ablacığım başlatabilir misiniz?
Dans et. Dans et. Evet. Tut tut tut. Öpücük yolla. Sen öpücüğü açmışsın.
Zaten öpücük açıktı ya. Ona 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 buna buna. Popoma bak. Pop top to.
Alkışla. Alkışla.
Ne?
Başla gitsin. Alkışla.
Alkış, alkış. Ablacığım artık başlatır mısınız? Ya at ya şunu yanından.
Hadi sen oyuna başla bizim arkadaş için çok
Var. Zorba. Ya niye da gezer oyuna girmiyor?
Veli Keskinlere bakak.
Veli ama inanmaz video çektiğimize.
İnanır. Biz yok. Bakak bakak.
Dur bunu gönderelim, bunları gönderelim. Dur.
Bunlar kabul etmezse Veli'ye bakak. Birisi gitti. Tamam. Veli'ye bakak.
Dur dur. Lan sus. Deli etme beni, sizi döverim. Ben bir sus.
Tamam tamam.
Tede bak le.
Veli Keskin.
Aslında ben yazmayı biliyorum.
Tamam.
Keltoş babana koş. Hatırlıyorsan ya böyle bir adam vardı. Duri. Du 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 du. Saçık diyor.
Hı. Ne oldu adam?
Bori. Tikta. Bori. Bori ki? Di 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 di
Ne, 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 ne.
Hoppa hangi?
Hangisi adam? Bence bu, bence bu.
Hayır, bence bu kedili.
Ama o kız bence bu.
Bu kız değil ki, erkek. Hem bu daha güzel.
Dur yapma.
Bu çok çirkin. Maskesi var.
Buna bu nasıl?
O belli ki.
Kim o?
Selam. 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 Benim adım. Benim adım.
Lobi, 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 lobi.
Benim adım.